Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, yükseleni Oğlak olanlar, on dokuz yirmi beş Haziran haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu haftaların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Sevgili Oğlaklar, ayın on sekizi, on dokuzu, yirmisi, yirmi bir itibariyle hafta sonuna genelinde etkisini gösterecek olan Güneş Neptün karemiz var. Güneş sekizinci evinizde, İkizler Burcu'nda, Neptün de üçüncü evinizde, Balık Burcu'nda. Ee, şimdi sekizinci ev miras, nafaka, hak edişler, sağlık konuları, ee, bunun yanında e, sağlığımızla ilgili konular, davalar, mahkemeler, bankacılık, kredi kartları, e, mobil bankacılık, resmi evraklar, ortaklıktan gelen gelirler, para girişleri, para çıkışlarını temsil ediyor. Neptün de üçüncü evinizde kardeşler, kuzenler, yakın temasta bulunduğunuz kişiler, ticari ve pazarlama, reklam konularında işbirliği yapan arkadaşlarımız, anlaşma, sözleşme, alım, satım gibi konularda kanma, kandırılma, ihanet gibi yanılgılara doğru e, gitmemek adına bu tarihlere, ayın on sekizi ile yirmi biri arası tarihlerde dikkatli olalım. E, kendi yakın çevrenizden de bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sizden saklanan bazı konular olabilir. Göremedikleriniz, fark edemedikleriniz konusunda uyanışa geçebilirsiniz. Onun için bu tarihlere dikkat edelim. on dokuz Haziran günü Jüpiter ve Satürn'ün altmış derecelik bir açısı var. Jüpiter'den olumlu açı alıyorsunuz. Finansal, parasal konularda şanslı etkiler alacağınız bir süreç. Satürn'den aldığınız desteklerle iletişim, satış, pazarlama, ticari konular, borsa, çocuklar konusunda da olumlu gelişmeler gündeminizde, flört, aşk konularınız, evlilikleriniz, alım satım konularınız e, gündeminizde olacağı bir süreci gösteriyor. E, yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek, yedinci evinize, karşı evinize geçiyor. Evlilik, partner, ortaklık, hukuki konular, ev, aile, yuva, atalarımız, annemiz, babamız konularımız gündemimizde olacak. E, beraber yol aldığımız, işbirliği yaptığımız e, kişiler, ortaklıklar, evliliklerle ilgili konularınız gündeminizde olacak. Güneş girdiği alanı aydınlatır. Bazı halledemediğiniz sorunlar, aileyle birlikte alacağınız karar, kararlar, taşınma, düzen değiştirme, evlilik kararları, davalar, dava süreçleri, e, uzlaşmalar, bunlar gündeminizde olacak. Aynı gün Merkür ve Mars altmışlığımızda e, gündemde. Merkür Mars altmışlığı altı ve sekizinci evinizde olacak. Günlük rutin yaşantınız, iş ve mesleki alanlar, Evrak, kağıt işlemleri, anlaşmalar, sözleşmeler, sekizinci evde para konuları, para girişleri, para çıkışları, nafaka, tazminat, davalar, ticari fikirler, sosyalleşme, genişlemeye yöneleceğiniz süreçleri gösteriyor. Harekete geçeceğiniz, eyleme geçeceğiniz, konuşarak çözüm yoluna gitme, sorunları çözmek adına doğru bir zaman dilimi. Bu açıyı kullanabilirsiniz ayın yirmi bir Haziran'da. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi, bazı konuları başlatmak, plan ve projeleriniz adına yirmi bir Haziran tarihi güzel bir süreç. yirmi iki Haziran'da Merkür Şiron altmışlığınız var. altı ve dördüncü evinizde ev, aile, yuva konuları, anne ile ilgili konuşmalar, uzlaşmacı konuşmalar, sorunlarımızı çözümlemek adına konuşmalar, görüşmeler yapmak adına doğru zamanlar. E, patlayışlar da olabilir, bu dönemde gerginlikler de olabilir. Sakinlik çerçevesinde iletişim kurarak sorunlarınızı çözebilme imkanı da bulabileceğiniz süreçleri gösteriyor. yirmi üç Haziran'da Mars Şiron arasında yüz yirmi derecelik bir üçgen açımız var. sekizinci ve dördüncü evinizde eyleme geçmek, harekete geçmek, daha önce cesaret edemediğiniz konularda eyleme geçerek yaralarımızı sarabiliriz. Kendi özgür irademizle kararlar alıp ev, aile, yuva konuları, mal konuları, ameliyatlar, operasyonlar, sağlık konularımız, iş ve mesleki alanlardaki değişimler, konumlarımız, aileden gelecek destekler, alım, satım, davalar gibi konularda uzun zamandır değinmediğiniz konuları cesaret gösterip harekete geçeceğiniz süreçleri gösteriyor. Aynı zamanda yirmi üç Temmuz'la üç Eylül arası biraz dikkatli olalım. Özellikle evlilik tarihlerini, nişan söz tarihlerini bu süreçlere denk getirmeyelim. Aynı zamanda alım, satım, ev alma, arsa satma, yatırımlar yapma, borsa konuları gibi alanlar, bankacılık, kredi kartları, kredi kartlarını abartabiliriz. Para çıkışları girdiği gibi de çıkabilir. Jüpiter biliyorsunuz girdiği alanı genişletir. Jüpiter'in de etkileri var. Mars birdenbire harekete geçmek. Mars zaten Aslan Burcu'nda, Venüs Aslan Burcu'nda retro yapıyor üç Eylül'e kadar. Hayatımızda sarsıntı yaratacak radikal kararlar için, bazı kararlar ve e, uzun vadeli konular için alım, satım, emlak konuları, araç konuları için uygun süreçler değil, yanılgılara düşmemek, zorlanmalar, e, sıkıntılar yaşamamak adına ya yirmi üç Temmuz'dan önce ya da üç Eylül'den sonraya almak daha hayırlı olacak. Ortaklık konularınız gündeminizde, aşk flört konularınız gündeminizde, yaşamınızda sağlığınız, diyetler, günlük yaşamınızda, rutin hayatınızda, e, temas ettiğiniz kişilerle hayatınızı düzenleme, evinizin içi, eşiniz, E, sevgilinizle ilgili bazı çatışma yaşadığınız konularda iletişim kurarak, uzlaşmaya giderek, ortaklık yaptığınız kişilerle anlaşmalar ve imzalar konusuna özellikle yirmi üç Temmuz'da la üç Eylül arası anlaşmalar ve imzalar da yapılmaz. Sağlık alanında dikkatli olacağız. Göğüs bölgeleri, solunum yolları, mide konuları, sudan gelen zehirlenmelere karşı da dikkatli olmamız gereken süreçlerden geçiyoruz. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Hepinize iyi haftalar, saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.